Bunca hüzün acı niye? Umutsuzluğa kapılma. Rüzgar perdeni örttü diye güneşine darılma. Rüzgar perdeni örttü diye güneşine darılma. Gülsün güzel gözlerin, acıya ibret sözlerin, başarmış güçlü kadınların hikayesi yarınların. Gülsün güzel gözlerin, acıya
Merhabalar, ben Nadide Özpekmezci. Gaziantep'liyim. 1977 yılında Gaziantep'te dünyaya geldim. 5 çocuklu bir ailenin 4. kızı olarak doğdum. 3 ablam ve bir erkek kardeşim var. Babaannemle birlikte toplam 8 kişiydik ailede. Büyük bir aileydik. Annem, babam, çocuklar, kardeşlerim, babaannem çok keyifli bir yaşam sürdük. Şimdi ne yazık ki pek mümkün değil öyle. Anneanneler, babaanneler, dedeler farklı evlerde. Çocuklar için bence bu dezavantaj. Keşke bir arada olma şansımız yine olsa. Çünkü onların anlattığı hikayelerle büyüdük aslında biz. Annemin yaptığı oyuncaklarla büyüdük. Babamın yaptığı eşyaları, tamir ettiği eşyaları görerek büyüdük. Babaannem geçmişinden çok bahsederdi. Ne kadar keyifli olduğunu aslında şimdi daha iyi anlıyorum. Ne kadar güzel olduğunu ve ne kadar değerli olduğunu. Tabii bu kadar farklı yaş gruplarından oluşan bir insan topluluğunun, bir ailenin içinde büyümek bana birçok şey katmış aslında. Bunu mimarlık fakültesine gittikten sonra daha iyi anladım. Çocuklarım olduktan sonra daha iyi anladım. Ama çocukluğum çok güzel geçti. Tekrar gerekirse, söylemem gerekirse evde sürekli oyun oynardık, sürekli tamirat yapılan bir evdi. Kendi işlerimizi kendimiz görürdük. Küçük bir evdi ama çok keyifli, çok güzel zamanlar geçirirdik. Biz ablalarımla, kardeşimle, komşunun çocuklarıyla sürekli aşağıda oyun oynardık okul dönüşlerinde. Okulumuz yarım gündü. Yarım günün sonrasında mutlaka bir aşağıda yarım saatte olsa bir oyun oynama zamanımız olurdu. Bu da bize çok iyi gelirdi aslında. Ders aralarına mola vermek derslere çok keyifli gelirdi. Ayrıca doğadan topladığımız taşlarla Toprakla oynadığımız için çok farklı malzemeleri de görme şansımız oldu. Ben yaprakları çok severdim mesela, kuru yaprakları. Kuru yaprakları toplardık, taşları toplardık, onlardan oyun dizerdik. Onların nasıl oluştuğuna bakardım, şekillerine bakardım. Her zaman doğaya çok ayrı bir ilgim olmuştur. Özellikle işte gökyüzünü izlerdik arkadaşlarla oturup, tartışırdık, konuşurduk. Çok keyifli bir çocukluk geçirdik. Şimdiki çocuklar ne yazık ki evde hapis gibiler. Bu biraz beni üzüyor aslında ama tekrar umarım o eski günlere dönme şansımız olur. Temiz ve güvenli sokak ortamlarına, park ortamlarına dönme şansımız olur umuyorum. Annem nefis yemekler yapardı. Komşularına ve çevresine çok yardım etmeyi çok severdi. Dikiş dikerdi bizler için, nakış işlerdi yine bizler için. O yüzden etrafımdaki insanlara elimden geldiği kadar ben de yardımcı olmak istiyorum. İsterim ve şimdiye kadar da yaptığımı düşünüyorum birçok şeyde ama elimden ne gelirse daha da yapmaya hazırım. Çok sosyal bir insandı. Çok etkili bir insandı aslında. Babam profil imalatçısıydı. Ben doğmadan önce otobüs yaparlarmış. Onları görmüştüm mesela. Gaziantep'in ilklerini yapmış insanlardan aslında. <clears throat> Esas mesleği de marangozluktu. O yüzden, marangozlukmuş daha doğrusu. O yüzden evde onun yaptığı birçok eşya vardı, kullanılırdı. Sanıyorum ahşaba olan merakım da biraz oradan gelme ve ne olursa benim de yapabileceğimi biliyor olmak buradan geldiğini düşünüyorum. Yani annem dümdüz bir kumaştan bir elbise dikerdi. Hiçbir şey olmayan, üzerinde hiçbir şey olmayan bir kumaşa şekiller verirdi, desenler çizerdi ve onu karşımıza üç boyutlu olarak neredeyse elimize alıp görürdük. Babam yine öyle. Hem tamiratla ilgilenirdi bizim evimizde, hem ahşaptan yaptığı dediğim gibi ürünleri görürdük. Çok farklı bir duyguydu aslında bu. Önce hiçbir anlamı olmayan bir şeyin daha sonra sizin önünüze bir ürün olarak çıkması çok anlamlı ve güzel bir üç boyut yönümü geliştirdiğini düşünüyorum bu durumun ailemizdeki. Yani el becerisi çok yüksek anne ve babaya sahiptim. Ablalarım da öyleydi. Benden büyük işte 3 tane kız kardeşim var, ablalarım. Erkek kardeşim de öyleydi. Ayrıca bize şunu söylediler her zaman. Ne yaparsanız yapın, iyisini yapmaya çalışın. Bir de başkaları yapıyorsa siz neden yapmayasınız? Siz de yapabilirsiniz. Çalışırsanız yaparsınız ve başarırsınız fikrini sürekli bize empoze ettiler, sürekli aşıladılar. Biraz bu yüzden sanıyorum hiçbir şeyden korkmadan bazı Şeylere çabuk adapte olmak veya daha çabuk yapabileceğimi düşünmemin sebebi bence bu. Çocukluğumda verilen, ta çocukluğumdan beri bana verilen, bize verilen bu duygu. Gerçekten de herkesin, ben de şimdi kızlarıma vermeye çalışıyorum aslında. Herkes yapabiliyorsa siz de yapabilirsiniz. Hatta daha iyisini yapabilirsiniz. Sadece daha iyi olmaya ve daha güzelini yapmaya odaklanmak lazım. Ben böyle düşünüyorum ve bunun da doğru olduğunu düşünüyorum aslında. Küçükken ayrıca kara kalem resimler yapmayı çok severdim. Bu arkadaşlarla oyun oynardık demiştim. Taşlarla, yapraklarla, doğayla, bulutların şekliyle çok ilgilenirdim. Ayrıca evde de kara kalem resim, üç boyutlu objelerin resmini yapardım. Hayali olarak objelerin resmini yapardım. Saklamadığıma çok üzülüyorum şimdi. Keşke saklasaymışım. Çünkü demek ki o zamandan farklı da bir yönüm olacağı belki de o zamandan belliymiş. Tabii şimdi daha fazla dikkat ediyoruz biz de çocukların yaptığı şeylere saklıyoruz, ediyoruz ama o zaman çok saklanmamış, ben de saklamamışım. Çocukken çok duygusal bir insandım. Hala öyleyim tabii ama çocukken daha farklıydı. Başkalarının üzüntüleri hep beni de çok üzerdi. Sanki kendim yaşıyormuşum gibi çok hüzünlenirdim, üzülürdüm. Yani başkalarının duygularına çok önem verirdim. Bu empati yeteneğim belki de gelişmişti o yüzden. Şimdi de yaptığım şeylerde aslında o tür başkalarının gözüyle görmeye çalışıyorum birçok şeyi. Başkalarının ne düşüneceğini düşünerek yapmaya çalışıyorum. Bu da sanıyorum çocukluğumdan gelen bir özelliğim. Tabii böyle bir çocukluktan sonra bu kadar farklı yaş grupları, bu kadar aşağıda özgürce oynamak, bu kadar doğayla iç içe olmak, özgürce gökyüzünü izleyebilmek ve bundan sonra aldığım 95 yılında girdiğim mimarlık fakültesinden sonra, aldığım mimarlık eğitiminden sonra çok daha farklı bakış açılarım oldu. Mimarlık eğitimiyle bunların tamamını bütünleştirmeye çalıştığımı düşünüyorum. Çünkü yaptığım şeylerde de, yapmaya çalıştığım şeylerde de hep doğa fikri benim için çok önemli. Doğal olması fikri benim için çok önemli. Doğadan ilham almanın bence her meslekte temel olması gerekiyor. Yaprağın şeklinden bir tasarım yapabilirsiniz. DNA'nın şeklinden bile yapılan bir tasarım yapabilirsiniz. Bulutların şeklinden olabilir. Sadece şekil de değil, yapılar çok önemli. Doğanın her zaman temel taşımız olması gerektiğini düşünüyorum her türlü meslekte.
Zaten koruyamadığımız için de çok üzülüyorum. Böyle bir çocukluktan sonra aldığım mimarlık eğitimi çevreye, doğaya, insanlara, nesnelere, objelere, olaylara daha da farklı ve bilinçli bakmamı sağladı aslında. Daha detaylı düşünülmüş ancak karışık olmayan, daha fazla nasıl işe yarar, nasıl daha fazla sanatsal ürünler ortaya koyabilirim diye düşünmeye başladım. Kendimce hiçbir şeyi gelişigüzel yapmamak gerektiğini ve bir fark sunmak gerektiğini her zaman düşündüm. Buradan da bende emeği olan tüm öğretmenlerime saygıyla selamlarımı sunmak istiyorum. Ayrıca çok para kazanmak hiçbir zaman odağım olmadı. Hep daha iyi, daha güzel, farklı neler yapabilirim diye düşündüm. Doğada ve evrende var olanı başka nasıl yorumlayabilirdim? Neler ekleyip çıkartabilirdim? Her zaman başka neler üretebilirdim? Kullanıcısına özgü ürünleri nasıl ortaya koyabilirdim? Ürünleri ve mevcut malzemeleri nasıl daha farklı, daha bilinçli kullanabilirdim? Geçmişim ve yaşamdaki rollerim de aslında bu serüvende daha sağlam temellere dayanmamı sağladı. Birçok insan, birçok yaş grubu ve birçok farklı karakterde insanlara cevap verebilme yeteneğine kattığını düşünüyorum bana. Çünkü çocukluktan 5 kardeş, bir babaanne, anne baba, okulda gördüğüm arkadaşlarım, üniversitede yaşadığımız arkadaşlarım. Ayrıca şu da var, bir insanı ben iyi veya kötü olarak nitelendiremiyorum hiçbir zaman. Her insanın farklı olduğunun farkında olduğumu düşünüyorum. Bu da bende şöyle bir şey kazandırdı aslında. Hep nasıl daha farklı insanlara farklı ürünler yapabilirim geliştirdi bende ve mimarlık eğitiminin de katkısıyla. Erciyes Üniversitesi'nde aldığım mimarlık eğitimi sırasında çok şeyler öğrendim. Çok keyifli zamanlar geçirdik. Hocalarım çok değerliydi. Arkadaşlarım, zaten toplam 27 kişiydik biz sınıfta. Böyle bir aile ortamı gibi büyüdük. Onun da çok büyük katkıları oldu tabii. Ayrıca Kayseri mimarlık okumak için en ideal şehirlerden biriydi bence. Çünkü sokağın içinden geçerken bile tarihi bir yapıya rastlayabiliyordunuz ve o kokuyu, o dokuyu hissetmek çok farklı şeyler katıyordu insana. Ben o yüzden çok mutluyum Kayseri'de okuduğum için. Mezun olmaya yakınsa artık daha büyük projeler yapmaya başlamıştık. Onlardan da çok keyif almıştım. Tasarım yapmak zaten benim en büyük, beni en çok besleyen şeylerden biri. Mezun olmadan önce bir hocamın yanında çalışmaya başladım. İş hayatına aslında o zamanlarda girdim. Mezun olduktan sonra da Gaziantep'te birçok Büyük mimari ofis ve şantiyelerde çalıştım. Gaziantep'te herkesce bilinen oteller, idari binalar, hastaneler. En sonunda bir AVM'nin mimari proje koordinatörü olarak çalıştım. Ve o işte başarıyla teslim ettikten sonra artık kızlarıma ve eşime de zaman ayırmanın vakti geldiğini de düşünerek onların da ilkokula başlamasıyla, en küçük kızımın da ilkokula başlamasıyla kendi hayalim olan ahşap objeleri artık ortaya çıkarma vaktinin geldiğini düşündüm. Çünkü zaten hiçbir zaman durmadım. Otelde çalışırken de, AVM'de çalışırken de, hastanelerin inşaatında çalışırken de hiçbir zaman durmadım. Hep küçük küçük tasarımlar yapıyordum. Sonrası için biriktiriyormuşum demek ki. Bu tasarımlarımı artık ortaya koyup bir mağaza açma hayalimi gerçekleştirmek istedim. Ayrıca mesleki hayatımda ne yapmak ve ne yapmak istemediğimi çok net bir çizgiyle ayırmıştım aslında. Yani para kazanmak için her şeyi yapmak benim için doğru bir yöntem değildi. Sadece sevdiğiniz ve istediğiniz şeyleri yapıyor olmak ancak sizi istediğiniz hedeflerinize ulaştırabilirdi. Ve bu süreci daha keyifli yaşamanıza sebep olabilirdi. Bunun içinde iyi ki mimarlık okumuşum, iyi ki bu şekilde bir çalışma dönemim yaşanmış. Çalıştığım yerlerin bana kattığı çok şey oldu çünkü. Çalışma hayatıma girdikten sonra, daha doğrusu mağaza açma fikrim oluştuktan sonra geçmişimdeki yaptığım arşivlere baktım. Hep yapmak istediğim şeyler vardı. Bunları çiziyordum ve arşivliyordum dediğim gibi. Daha sonra çocuklarımın oynadıkları oyunlar beni çok etkiledi. Onlarla çünkü çok fazla zaman geçirirdim. Çok fazla zaman geçirmeyi çok önemserdim ve çok severdim. Çünkü onlarla yeni şeyler öğreniyorsunuz. Siz de büyüyorsunuz onlarla birlikte. Mesela bir gün büyük kızım bana bir anahtarlık hediye etmişti. Bir geziye gittikten sonra. O anahtarlık origami şeklinde bir aslan figürüydü. Küçük kızımın da oynadığı bir oyun vardı. Tablette indirmiştik. Tangramların birleşiminden oluşan bir zeka oyunuydu. O da benim çok hoşuma gitmişti ve bunların bir anda gözümün önünde canlanıp sanki üç boyutlu hale gelmiş olduğunu düşündüm ve bunu çok önemsedim ve çok heyecanlandım aslında. Bu duygu beni çok heyecanlandırdı. Çünkü çocuklar iki boyutlu oynadıkları bir oyunu Sonra karşılarında üç boyutlu şekilde kendilerinin de dahil olabileceği oyunlara çevirebilirlerdi. Bu onların gelişimi için de çok önemliydi bence. Üç boyutlu düşünme becerilerini de çok iyi geliştirebileceğini düşündüğüm için hemen başladım çalışmalara. Çizimler yaptım, teknik çizimler yaptım. Teknik çizimlerden sonra üretmeye başladım. 39 tane ürünüm var mesela ilk başta patentini aldığım. Bütün dünya üzerinde neredeyse benzeri olmayan 39 tane farklı ürün. Bunlar origami serisi ve tangram serisi olarak geçiyor. Onları yapmak benim için ayrı bir keyifti. Mağazaya koymak ayrı bir keyifti. Ayrıca mağazaya gelen herkesin ve sosyal medyada beni takip eden herkesin, gören herkesin büyük beğenisini almak o ürünlerle ilgili beni daha da motive etti. Aslında zihnimde birçok seri daha var ortaya çıkarmak için zaman bekleyen. Umuyorum en kısa zamanda onları da gerçekleştirme şansını elde ederim. Mağaza fikrim olgunlaşmıştı. Mağazaya neler koyacağım olgunlaşmıştı. Bunların çizimleri yapılmıştı. Atölyede üretim devam ediyordu. Yalnız hala bir ismim yoktu. İsmi çok önemsiyordum. Çünkü hem beni anlatan, hem güçlü, hem Nadide'yi ve mimarlığı anlatan bir isim olsun istiyordum. İkisine de yakışsın istiyordum. Hem de bir kadına yakışsın istiyordum. Markamızın ismi Mantis olmalıydı. Bu bana büyük bir keyifle mutluluk verdi. Çünkü çok güçlüydü. Tam beni anlatıyordu aslında. Hem beni hem bir mimarı hem de bir kadını anlattığını düşündüm. 39 tane ürünümle birlikte markama da tescil aldım. Markama isim tescili. 39 tane ürünüme de Türk Patent Kurumu'ndan tasarım tescili belgesi aldım. Mağazaya gelen herkes o kadar çok beğeniyordu ki yaptığım ürünleri. Bu bana ayrı bir gurur ve mutluluk veriyordu. Yaptığınız şeyin değer görmesi, değer bulması, başkaları tarafından beğenilmesi çok keyifli bir şey aslında. O yüzden ayrıca mutlaka istediğiniz şeyde odaklanmanızı tavsiye ediyorum. Benim kadınlara, genç kızlarımıza tavsiye edebileceğim tek şey vazgeçmeyin. Her türlü zorlukla karşılaşabilirsiniz. Bu ailenizle ilgili olabilir, bazen çevrenizle ilgili olabilir, bazen yaşadığınız ülke, dünyada farklı yerlerde olan şeylerle ilgili de olabilir. Sadece farkında olun. Yapmak istediğiniz şeyi bence çok iyi tespit edin. Ne yapmak istemediğiniz şeyleri de çok iyi tespit etmelisiniz. Birçok hedef aslında sadece hedef olarak kalıyor ama onun üzerine gitmek gerekiyor. Bence başarının ve yapılması gereken tek şey, başarının sırrı da bu. Yapılması gereken tek şey de öncelikle bu. Üzerine gitmek ve yapmak isteyip yapamadığınız her şey için kendinize zaman tanıyıp belli bir süre koyduktan sonra da bunun üzerine gitmenizi sağlamak. Kadınlarımıza ve genç kızlarımıza Söylemek istediğim tek ve ilk şey, ne yapmak istiyorsunuz? Buna karar verin ve bu yolda hiç durmadan her türlü sıkıntıya rağmen ilerleyin. Ayrıca ne yapmak istemiyorsunuz? Ona da karar verin. Yani illa bazı şeyleri karşılayabilmek için yapmak istemediğiniz şeyleri yapmayın, yapmak zorunda kalmayın, yapmak zorunda hissetmeyin kendinizi. Mutlaka bir çıkış yolu bulacaksınız ve hedeflerinize ulaşacaksınızdır. Mesela benim kendime koyduğum hedef de şuydu. Bu işi yapsa yapsa Nadide yapar veya görülen bir işte bu işi kesin Nadide yapmıştır. İnsanlara bu olguyu oturtmak istiyordum. Bu olguyu yerleştirmek istiyordum. Bunu da bu hedefime de yaklaştığımı düşünüyorum aslında. O yüzden hiçbir zaman hedefinizden şaşmayın ve sapmayın. Tavsiye edebileceğim tek ve ilk şey budur. Benim için çok önemliydi ve çok değerliydi. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Küçükler için büyük düşünür. Mantis.
Umutsuzluğa kapılma, rüzgar perdeni örttü diye güneşine darılma. Rüzgar perdeni örttü diye güneşine darılma. Gülsün güzel gözlerin, acıya ibret sözlerin, başarmış güçlü kadınların.